Bu aziz şehri, bu kadim kenti, devletimizin, Cumhuriyetimizin başkentini hak ettiği yere taşıyacağız. Makus talihini değiştireceğiz ve Ankara'mızı bir dünya başkenti yapacağız. Bize inanın, bize güvenin Ankara. Vereceğiniz oylar 5 yıllık oy değil. Çocuklarınızın geleceğine oy vereceksiniz. Torunlarımızın geleceğine oy vereceksiniz. Dolayısıyla sizleri mahcup etmeyeceğiz. Gençlerimizin umudu oldu, ümidi oldu, yarınlara baktığı bir başkenti hep beraber inşa etmeye hazır mıyız Ankara? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Durmak yok. Durmak yok. Bizlere durmak yok. Koşarak yola revan olmak var. Koşarak eserler ve hizmetler yapmak var. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Sizleri utandırmayacağız. Bize inanın, bize güvenin Ankara.